Topla buluştu. Emre Can topu kaldırdı. Emre Can. Herkese merhaba gençler. Bugün sizlerle beraber Dream League Soccer serimize dolu dizgin kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu bölümde neler olacak derken iki tane transferim var. Hemen onları göstermek istiyorum. Bu arada 3500 coins'in nasıl oldu diyeceksiniz. Bu arada FIFA oynaya oynaya coins'e takmışım. Neyse gençler. Şimdi altının ne kadar çok olduğuna gelmeden önce hemen transferlere bakalım gençler. Nereden giriyorduk lan takımımıza? Tamam, girdim. Görmüş olduğunuz gibi takım baştan bir değişti. Neden değişti? Onu söyleyeceğim. Söylemeden önce. O bu arada ben Silva duruyor kalede ya. Sol beke Caner'i, sağ kanata da Arda Turan'ı transfer ettim. Bu ikisini transfer ettim. 3530 altının olması ve hile değil gençler, onu da söyleyeyim. Hani internet bağlantısını açınca reklam çıkıyor, izliyorsunuz da oradan alıyorsunuz. Onu alabilmem için ben internet bağlantısı açıyordum. Benim eski kayıt vardı. O kayıtı çakışıyordu bir türlü. Bu kayıt o kayıt çakışıyordu. Ve o kaydı seçmek zorunda kaldım. Ve o kaydı seçtim. Seçtikten sonra orada Ronaldo, Messi yoktu. Neymar falan vardı. Bayağı iyi oyuncular vardı. Bale falan. Onların hepsini sattım. Bu kadar coins kaldı geriye. Bu arada kalede Mora olması lazım. Bu Silva'yı ben gözden kaçırmışım açıkçası takımı. Çünkü güçsüz oyuncular üzerine gidiyoruz. Caner'i almamın sebebi ucuzdu. Direkt yapıştırdım. Türk mürk yapıştırdım. Türkiye Ligi kadrosu kurmaya çalışıyoruz. Bir tane tekrardan söyleyeyim. Long'u diye neden Long duruyor derseniz o kaptan olarak onun başına seçtik ve onunla devam ediyoruz. Ve Türkiye Ligi'nde oynayan Türk kadrosu kurmaya çalışacağız. Bakalım bir sonraki bölüm kimi transfer ederiz. 3. kümedeyiz. 5 maç açacağız ligde. Kupada da araya denk gelenleri sıkıştıracağız ve 3 bölümde bu ligi bitirmeyi planlıyorum gençler. Hemen beyaz formalarla bir sahaya çıkalım. Bakalım ne olacak. Aboubakar aldı topu. Aboubakar şimdi verdi, Long'a doğru gelmedi. Aboubakar şimdi baskısı. Aboubakar, Aboubakar, Aboubakar. Oo, 90'a. Aboubakar'a doğru topu kaldırdım. Aboubakar, Aboubakar, Oha. Kalecinin suratına nasıl vurdum böyle Aboubakar? Şimdi top tekrar bizde. Pası verelim. Long, Long dönüşüne kaleci. Şimdi Arda Turan ortası. Long gelişine pasa bastım çünkü dışarı mı gidiyordu, içeri mi gidiyordu belirsizdi. Aboubakar'a doğru Long'dan güzel bir kaldırma. Long Aboubakar ve top ağlarda. 45. dakika, ilk yarının son dakikalarında Long'un güzel kaldırması. Burada Long kaldırıyor. Aboubakar topla buluştu. Çekti topu, çekti şutunu ve top ağlarda. Aboubakar atıyor. 1-0 öne geçiyoruz. Görüntüler ikinci yerden bakalım ikinci yer ne olacak. Aboubakar şimdi verdi pası. Verdi tekrar Long'a doğru. Long şimdi döndü topu. Bir tane Long. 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 Hadi be, nasıl kaçırdınız onu? Long'a doğru Aboubakar'dan kaldırma. Long gidiyor. Long gidiyor. Kaleci çıktı. Aşırtma bir vuruş ve top ağlarda. Dakika 59. Long aşırtma bir vuruş yaparak topu ağlarla gönderiyor. Burada Aboubakar Long'a kaldırdı.
Long da kalecinin üzerinden aşırtıyor ve top ağlarda. Arda Turan, Arda Turan topla buluştu. Arda Turan şimdi topsuz alanda artistik hareketler. Arda Turan şimdi topu kontrol etti. Arda Turan gidiyor. Arda Turan, Arda Turan, Arda Turan, bu adamı da geçtik. Arda Turan, hadi be Arda Turan. Tekrar Arda Turan'a doğru. Arda Turan, Arda Turan, kaleci çıktı. Yine kalecinin suratına vurduk. Tekrar Arda Turan, Arda Turan çalımını yaptı ama hoca faul var. Hoca faul var. Dönen, oha. Kötü Hasson'du galiba o. Evet Hasson, onun şutları pası verelim şöyle. Arda Turan, Arda Turan şimdiki yap hareketini. Arda Turan, Arda Turan, bir saniye. Nasıl alıyorsun dostum sen o topu? Bana bir söyler misin? Şimdi Long, Arda Turan. Arda Turan'la şuradan yukarıdan kademe kademeye girmeye çalışacağım. Hızlı koşu yok mu? Yapamadım ya. Çalım hareketine bastım, olmadı. Orada şut çekecektim Arda Turan'la, bir Arda Turan'la gol atmak istedim. Maçın adamı Aboubakar oluyor. Ligde ikinci hafta bakalım neler olacak. Bu arada takım bayağı bir yorgun gibi. Maçın ikinci yarısında oyuncu değişikliği yapmadan hemen maça başlar başlamaz yapalım gençler. Şimdi şu ben buna Splinter Usta derdim. Splinter Usta'yı aldık. Şuna da enteresan bir şey. Mold desek buna da. Lucas'ı sola alalım. Bunun ardından kupa maçı olacak. Kupa maçı çok zorlayıcı bir rakip değil açıkçası. Umarım kasma sorunu falan hiçbir sıkıntı olmaz. Aboubakar. Aboubakar şimdi verdi pası Splinter Usta'ya doğru. Splinter Usta gidemedi. Şimdi Aboubakar arkadan long baskısı yaptı. Long tekrar baskı yaptı. Long şutu çekiyor. Kaleci. Enteresan bir kurtarış yapıyor kaleci. Şimdi Aboubakar'ın ortası, keşke çok sağa çekmeseydim. Molt vurdu kafayı. Hadi vur kafayı, vuramadı be.
Determined challenge there.
Long. Long gidiyor. Long çekti şutunu ve top ağlarda. Dakika 36. Ligde ikinci hafta Long'la coşuyoruz. Burada kaptı topu. Verdi pası Long. Çekti şutunu ve top ağlarda. Long topla buluştu. Şimdi Aboubakar'ın bulunduğu noktaya doğru Aboubakar. Aboubakar güzel sıyrılsın ondan. Aboubakar. Aboubakar ve 42. dakika. Fark 2'ye çıkıyor. Aboubakar Long derken burada Aboubakar ceza sahasına girdi. Şutunu çekti ve top ağlarda. Şimdi Aboubakar'a doğru topu kaldırdım. Aboubakar tekrar topla buluştu. Aboubakar o dönüş hareketinde ne hareketi, gökkuşağı hareketi mi artık ne hareketiyse onu yaparken Aboubakar dönüşte topu kaybetti. Kendi eksenin etrafında dönerken şimdi Long baskısı bulmadı. Oyun neyi kasıyor acı anlamıyorum ya. Oyun arada bir kasıyormuş gibi geliyor. Long offside olabilirdi, değilmiş. Long offside değilmiş. Ben offside'de bekliyordum. Long offside değilmiş. Fark 3'e çıkıyor. Burada top Long'a geldi. Çizgiyi takip ediyormuş adam ha.
Well read.
Rafinha'da gidiyoruz. Şimdi Rafinha yerden pası ve top ağlarda. Şimdi şut çeksem out'a mauta dikecek. Rafinha güzel. 3 oyuncudan söktü aldı burada. Oyunculardan söktü gitti tek başına. Top ağlarla gönderiyor burada. Ve 4-0 kazanıyoruz gençler. Güzel bir maç oldu. Evet, Küresel Mücadele Kupası'nda birinci turda bakalım ne olacak. Geçen sezon Küresel Mücadele Kupası'nda bayağı zorlu maçlar olmuşlardı. Turan yorgun gibi. Bakalım bu sezon kim olacak rakiplerimiz, zorlu rakiplerimiz olacak mı? Bu arada deplasmandayız. Şimdi sağ kanattan yardırma çabaları Arda Turan. Arda Turan bir saniye, Arda Turan. Şimdi ver pasını, ver pasını tekrardan. Emanuel. Emanuel sağdan yardırıyor. Emanuel sağdan gidiyor. Emanuel gidiyor. Şimdi çekelim topu. İçeride pas verdik. Garcia. Garcia pasını verdi. Aboubakar koş. Aboubakar ne yaptın sen? Ne yaptın sen Aboubakar? Şimdi atak şansı ileri doğru kaldırıyorum. Aboubakar'ı gördük. Aboubakar. Aboubakar. Şimdi şunu geçersin. Aboubakar. Aboubakar. Güzel. Aboubakar. Aboubakar. 21. dakika. Fark 1'e çıkıyor. Aboubakar burada güzel artistik hareketler. Burada bu sefer yaptı. Geçen maçta yapamamıştı bu hareketleri. Ama bu maçta yapıyor Aboubakar. Güzel bir gole de çevirdi sonunda. Aboubakar'a güzel bir ara pası niteliğinde, umarım offside değildir. Aboubakar topu aldı ama geç aldı. Şimdi içeride long topu istiyordu. Long'a geçmedi. Şimdi baskı devam ediyor. Tekrardan pas. Aboubakar şimdi sol kanata Jason'a verdi. Jason koşmadı Jason ya. Öyle baktı topa. Şimdi en arkadaki adam alacak. Koş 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 koş. Güzel. O taktiği çözdüm dostum. Aboubakar. Aboubakar'a faul yapıldı. Serbest vuruş. Şimdi içeri doğru bir orta yapalım. Küçük bir dokunuş oldu. Jason. Jason çok kötü bir pas oldu derken Jason. Oha, kim vurdu yukarı? Ben vurmadım. Long. Long'a geldi. Long. Yapamadım hareketi. Tam hareketi yapıyordum. Long. Şimdi tekrar içeri doğru pas. Long. Long. Long atıyor. Kaleciyle beraber. Kaleciyle beraber Long içeriye golü atıyor. Burada top kimdeydi? Ha, Long'a pas verildi. Long şutu çekiyor. Kaleci de gol oluyor. Aboubakar'ın baskısı sonuç buldu. Şimdi Long pas istiyor. Long'a pas atamadı. Şimdi Long gidiyor. Aboubakar düşürüldü. Long. Long'a da faul yapıyorlar. Bakalım frikikten atabilecek miyiz? Tam topu hareket çekmek için hareket yapıyordum. Aboubakar frikik kullanacak. Şimdi Aboubakar çok mu bastım? Ya çok bastım ya. Ayarlamam lazım. FTS'de çok basman lazım. Bunda az basman lazım. Frikiklerde. Şimdi kaç metre metreyi de bilmiyoruz işte. Ha, burada işte biraz deminki gibi abanı azam ya. Az bas verdim işte. Az bas verdim. Neyse, ikinci yer görüntü, ikinci yerden Aboubakar, şimdi Aboubakar verdi pasını Hasson'a doğru. Hasson'dan şimdi pas. Long'u düşündük ama olmadı. Şimdi aha ortalık karıştı. Trafik karıştı.
Şimdi top aldık. Güzel. Şutunu çek ve top ağlarda. Kim bu atan? Kim bu atan? Garcia atıyor. Güzel şut çekti açıkçası. Ben long diye şuta da bandım biraz. Ama Garcia'nın da şutu iyiymiş galiba. Garcia burada güzel bir şut attı ve top ağlarda. Kavlan gidiyor. Kupada fark 3'e çıkıyoruz. Kavlan'ın pası Jason'a doğru. Jason. Jason soldan yardırıyor. İçeride pas isteyen oyuncular var. Şimdi pası verdik. Aboubakar'a doğru gelir mi gelmez mi derken kaleciye kadar gitti. Neredeyse Long önüne düştü. Long bir an uyumasaydı Long o topu değerlendirebilirdi, olmadı. Şimdi Garcia baskısı sonuç buldu. Garcia'nın pası Long'a doğru gelir mi? Gelmedi. Kaleci aldı. Jason top aldı. Jason şimdi ne varsa bandı. Long'un bulunduğu noktaya doğru Long. Long hareketini yaptı. Hoca faul. Hoca faul. O iyi ki dönüş hareketini yapmışım. Şimdi kale içinde bir oyuncu bekliyor. 90+1 son dakikalar. Şimdi Aboubakar'la şöyle nişanlasak, şutu çeksek fazla mı gitti? Hadi be direkt. Hadi Garcia. Garcia kafayı vuramadı. Arda Turan vurdu içeri doğru. Long'a gelmedi. Gelebilirdi, gelmedi. Arda Turan baskısı. Hadi be, direklerde patlıyor frikikimiz. Şimdi Arda Turan. Arda Turan gidiyor. Arda Turan gidiyor. Arda Turan. Hadi faul yapın. Yapmadılar da faul daha. Faul de yapmadılar. Bir penaltı yapsalar dedim ama. Ne yapıyorsun dostum? Ne yapıyorsun? Maçta bitirdi. Korner oldu açıkçası o. Hugo Almeida bir zamanlar Beşiktaş'ta oynuyordu ama artık Türkiye kadrosuna sahip. Ama bu Emre Can Türk sayılır. Ve Emre Can'ı 990'a transfer edelim orta sahaya. Oyuncu kataloğu demiş. Oyuncu kataloğu mu? Öyle bir katalog mu varmış? Hacı Hakan Çalhanoğlu yok mu ya? Ben baktım baktım bulamadım. Olması lazım yani neyse. Ligde 3. hafta bakalım ne olacak. Yorgun kadrola çıkalım. Bir sonraki maçta dinlendireceğim. Emre Can da bu hafta ilk maçına bir çıksın bakalım 3. hafta ligde. Garcia top aldı. Aboubakar'a doğru pasını verdi. Aboubakar'a kısa düştü. Neyse Aboubakar yardırıyor. Aboubakar şimdi içeride kim var? İçeriye doğru ortasını yapıyor. Emre Can vardı ama Emre Can'a gelmedi. Garcia içeri yukarı pas. Emre Can o offside'daydı tabii. Emre Can'ı istemedim ben aslında. Yukarı vermesi istedim ama olmadı. Long top aldı. Aboubakar'a veriyor. Bu arada kar yağışı var. Aboubakar. Aboubakar. Nereye gitti ya? Göremedim ben. Kar yağışı etkiliyor bir yandan da. Kar yağışı yavaştan diniyor mu? Yok, dinmiyormuş. Orada oyuncu durduğu için öyle. Long şimdi top alırsın. Long alırsın. Long. Long. Aşırt şimdi. Long. Korner mi? Long topla buluştu. Long gidiyor şimdi. Long yardırıyor. Long. Long. Şimdi çek topu. Çek. O penaltı. Acı. İşte penaltıyı alırız böyle. Arda Turan, Long. Birbirine sarılıyorlar.
Penalty, let's have a look.
Penaltıyı alıyoruz burada. Geri döndüğüm anda şey yaptı. Şimdi sağa doğru açalım. Aboubakar atıyor penaltıyla 36 dakikada fark 1'e çıkıyor.
Ligde kar yağışı nedeniyle pek gol fırsatı bulamayan iki takım. Aslında Türkiye Spor gol fırsatları buluyor ama kardan dolayı kaleyi maleyi göremiyor. Görüntüle ikinci yarıdan bakalım ikinci yarı ne olacak? Aboubakar, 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 Aboubakar dönüş yap. Dönüş, dönüş, dönüş. Aboubakar basıyorum bir saattir. Aboubakar topla buluştu. Aboubakar kaleci çıkıyor. Aboubakar aşırtma olmadı. Jason topu aldı. Jason'ın pası Long'a doğru. Long, Long çekti topu, topu ağlarda. 62. dakika. Long atıyor. Fark 2'ye çıkıyor. Bizim kalecimiz sevinçten yerlerde. Burada topu Jason söktü aldı. Verdi pası Long'a. Long çekti topu. Çekti şutunu. Aboubakar şimdi topla buluştu. Aboubakar, Aboubakar güzel. Aboubakar gidiyor. Aboubakar direkt. Aboubakar Messi'nin yerini tutacak galiba. Eski daha önceki seride başladığımızda Aboubakar Messi hep direkleri vuruyordu. Aboubakar da burada direkleri dövüyor. Arda Turan sağ kanattan gidiyor. Arda Turan içeri doğru pasını verdi. Emre Can. Emre Can yaptı hareketini. Emre Can. Emre Can. Emre Can atıyor. Emre Can atıyor golü. Dakikalar kaçı gösteriyor? Şurada şimdi 23. dakika. Yaptığı artistik hareketini, göğüs kontrol. Oradan bir enteresan bir şey oldu. Topukla mı attı adam ya? Hacı. Şimdi pası verdik Long'a doğru. Long, Long, Long gidiyor şu anda. Yanında pas isteyen arkadaşı var. Long, Long ve top ağlarda. Top ağlarda Long enteresan bir gol atıyor. Tekrar izleyelim. Burada pas isteyen kimi de bilmiyorum. Ya Emre Can da bilmiyorum forma numarasını. Burada Long vuruyor. Direkten içeri giriyor. Direğin dibine vuruyor Long. Maçta son dakikalar Aboubakar mı diyeceğim ama kim olduğunu bilmiyorum. Oyuncular şutu çektim ve top ağlarda. Kim acaba? Hat-trick yapıyor Long. Long'muş. Burada enteresan bir olay oldu. Karıştı, oyuncular birbirine girdi derken Long şutu basitçe bir şekilde çektim çünkü oyuncunun kim olduğunu bilmiyordum. Ve top ağlarda. Dakika 90, 5-0 oluyor. Ezici bir üstünlüğümüz var ligde, Avrupa'da da, kupada da. Avrupa yok bunda zaten. Maçın adamı Long oluyor. Ligde 4. hafta bu şekilde bir taktikle çıkacağız. Bunun ardından kupa, onun ardından bir ligde 5. haftayı oynayıp videoyu bitireceğim. Çünkü ligde 5 maç yapacağız. Ligde 5 maç yaptıktan sonra videoyu bitireceğiz. Yani 5, 10, 15 maç sonunda 3 bölümde bitirmiş olacağız gençler. Bu sezonu da hızlı bir şekilde bitirmiş olacağız. Şimdi kadroya bakıyoruz. Emre Can'ı forvete çektim gençler. Diğer oyuncuların çoğunluğu dinlendiriyorum çünkü kupa maçımız olacak bu maçın ardından. Görmüş olduğunuz gibi taktikler aynı 4-4-2 ama oyuncular oynayış şekillerini görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Hemen maça başlayalım bakalım. Tak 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 gollerimizi atalım hızlı bir şekilde. Ondan sonra maçı bitirelim, kupaya doğru yolumuza devam edelim. Moltos'a doğru gelmedi top. Rafinha baskısı yaptı. Güzel. Şimdi sol kanata doğru Emre Can. Emre Can. Emre Can.
Cansın sen. Şimdi Emre Can değil bu koşan kim? Şimdi kaldır topu. Çok basit bastım be. Şimdi sol kanattan Emre Can'la yardıracağız. Emre Can'ın topla buluştu. Emre Can. Emre Can son çizgiye kadar indi. Pasını verdi. Hason, Hason, Hason vur işte. Emre Can tekrar aldı. İçeri doğru ortasını yapıyor. Ortası Splinter Usta'da ve penaltı oluyor. Ve penaltı oluyor. Uzun uğraşlar sonunda bir şey başarabildik. Burada oyuncu topla buluştu. Döneceği anda ayağa kaydı. Orada yanlış bir hareketi oldu. Şimdi topun gerisinde Splinter var. Splinter'ı şimdi penaltı değiştirmek istiyorum. Emre Can. Emre Can topun gerisinde. Emre Can şimdi sağ tarafa doğru. Ay gol be! Bir an dışarı gitti sandım. Emre Can atıyor. Emre Can, Emre Can. Şu an hangi takımda oynuyorsun Emre Can? Hemen bakmak istiyorum internetten biraz sonra. Burada sağ tarafa doğru vurduk ve top ağlarda Emre Can atıyor. Görüntüye ikinci yerden bakalım, ikinci yerden ne olacak? Emre Can şimdi pasını verdi Splinter ustamıza doğru. Splinter usta çekti topu, verdi pası Emre Lucas'mış. Emre Can değilmiş. Son bir şey görünce neyse karıştırma. Emre Can mı bu? Emre Can aldı ama biçler orada döver biçer gibi. Şimdi Lucas baskısı Emre Can'a verdi. Emre Can. Emre Can. Uuu, güzel gol. 53. dakika. Emre Can atıyor. Enfes bir gol oluyor. Emre Can. Burada pozisyonu tekrar izleyelim. Lucas verdi pası Emre Can'a. Emre Can şutu çekiyor ve top ağlarda çok güzel bir gol attı Emre Can. Emre Can baskısına topu buldu. Emre Can. Emre Can gidiyor. Emre Can şimdiki yaptığı hareketini. Emre Can. Emre Can son anda dokundu. O adam geçer diye şey yaptım. Geçmedi, ben de kapar diye şutu çektim. Bu arada Emre Can 2014 yılında Bayer Leverkusen'den Liverpool'a transfer olmuş. Bakalım Splinter Usta'nın ortası nasıl olacak? Orta geliyor. Orta geliyor. Lucas vur kafayı, vuramadı. Son dakikalar artık Emre Can topla buluştu. Emre Can topu kaldırdı. Emre Can! Emre Can! 90+1. Hat-trick yapıyor. Emre Can 90+1'de atıyor. Burada pas verildi. Artık maç bitti derken şu adamı sollama için topu kaldırdım. Şutu gelişine çekti. Kaleci yattı. Kaleci resmen golü yemek için yattı. Tekrardan pozisyonu izliyoruz. Şimdi şurada topu kaldırdı. Çekti şutu. Kaleci golü yemek için yattı açıkçası adeta. 90+1 Türkiye farkı 3'e çıktı. Yani ligde namağlup devam ediyoruz. Bakalım neler olacak derken ve maç bitiyor. Maçın adamı Emre Can oluyor. Küresel Mücadele Kupası'na ikinci turdayız. Bakalım ikinci turda. Enteresan bir takım. Telaffuzu aklıma gelemez. Neyse ona karşı oynayacağız. Bakalım ne olacak. Takımı komple takıma has oyuncular aldık. Bakalım ne olacak. Bu takımda neler olacak? Bugün kupada neler olacak? Hep beraber göreceğiz. 90 dakika sonunda kazanan taraf kim olacak? Şimdi baskı şu an rakip fena bir şekilde geliyor derken serbest vuruş kazandı. Serbest vuruşu kaldırdı. O kaleciye doğru. Kaleci More. Şimdi attı pası.
Ver pası Jason, Jason, Jason. Koş bakalım Aboubakar. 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 Şimdi Aboubakar gidiyor ama bir şut pozisyonu yok. Aboubakar. Aboubakar bakamıyor şu an. Aboubakar şimdi döndü pozisyon. Faul, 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 faul. Faul, faul. Orada hareketi yaptığım anda faul yaptılar. Şimdi Aboubakar. Hadi dostum Aboubakar. Aboubakar. Direkt. Aboubakar yardırıyor. Aboubakar. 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 Long, Long şimdi yardırıyor. Sağ kanattan yardırıyor. Long gidiyor şu anda. Long şimdi hareketi yapmadı. Long, Long içeri doğru girdi ve top ağlarda. Bunu da atmazsa olmaz yani. Long atıyor. Fark 1'e çıkıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi içeri içeri kat etti. İçeri içeri kat ediyordu. Dışarı çıktı sonra da. Emre Can topu aldı. Şimdi kaldırdı Aboubakar'a doğru. Aboubakar. Aboubakar'a faul var hoca. Şimdi çok uzaktayız zaten. Şut mu buradan free kick işlemez. Şimdi pas. Tekrar pas. Emre Can tekrar yaparlar mı? Emre Can atıyor. Fark 2'ye çıkıyor. 45+2. Emre Can sensin bir can. Evet, görüntüde ikinci yarıdan rakip Fire'ydi. Sarı kart yiyen oyuncusunu çıkardı. Şimdi Aboubakar'la pas verme çabaları olmadı. Şimdi Grafengi. Şimdi şuradan pası ver. Aboubakar. Aboubakar gidiyor. Aboubakar şimdi kaldır topu. Hoca faul var ya, faul var. Vermiyor işte.
Gets great finish.
Ve dakika 87'de rakip gol atıyor. İkinci yarı bayağı bir sıkıcı yer oluyor gibi. Çünkü bir türlü ileri çıkamıyoruz.
Some momentum for another goal.
Pozisyon bulamıyoruz açıkçası. Emre Can şimdi verdi Long'a doğru. Long. Long. Long döndü eksen tarafına. Long veremedi pası ya. O kadar pasa bastım. 90+2 artık maç bitebilir derken ve maç bitiyor. 2-1 kazanıyoruz. En az atılan gollerden biri oldu bu maç. Bir de gol yedik açıkçası. Bir sonraki maçımız Nantes'leymiş. Ama bir sonraki bölüm oynayacağız. Çünkü son maçımıza çıkacağız. Hayır, teşekkürler. Neyse gençler, ligde 5. haftaya geldik. 5. hafta bölümümüzün son maçını oynayacağız. Hep beraber göreceğiz. Bakalım kazanan taraf kim olacak? Ligde bu maçı da kazanıp 5'te 5 yapabilecek miyiz bakalım. Stadyum bizim stadyum. Tıklım tıklım mı? Bazı yerler boşluk gibi. Bakalım neler olacak. Çok bakalım neler olacak dedim ama neyse. Bunlardan puan durumuna bakarız. Ve puan durumunda neler var neler yok görürüz. Emre Can şimdi paslaşma olmadı. Emre Can şimdi Aboubakar'a doğru kaldırdı. Aboubakar şimdi Aboubakar olmadı. Tekrar Long önüne düştü ve Long, Long, Long. Emre Can asist yapıyor. Long topu ağlara gönderiyor. Bizim teknik direktörüm o. Yaşlı, bazen bir genç olur bir yaşlı olur. Şimdi burada güzel bir şey. Burada kaptırdı. Tekrar pasa bastım. Long önünde kaldı ve direkt şut çekeyim dedim bari. O bir an kastı. Bir an kastı. Hareketli bir kasma oldu. Neyse.
Well read.
Long topla buluştu. Long, Long, Long. Affetmiyor. 19. dakika. Long fark 2'yi açıyor. Burada Long'a kaldırılan top. Long kontrol. Long ceza sahasına şutunu çekiyor ve top ağlarda. Dakikalar 19'u gösteriyor sayın seyirciler. Bakalım bu maçın skoru nereye kadar gidecek? Jason baskısı yaptı, olmadı. Kavlan. Kavlan alırsın topu. Aldı Kavlan şimdi bastı Emre Moro Abubakar'a doğru. Aboubakar Long'a doğru. Long gidiyor. Long gidiyor. Kaleci çıktı. Long kıl payı kaçıyor. İnanılmaz. Şimdi Long'a doğru. Long. Long gidiyor şu anda tekrardan. Long şimdi şu oyuncuya yap hareketini ama çektim o kadar ya. Yapsaydın işte. Garcia. Garcia şimdi Garcia da alabilirdi. Garcia hadi baskı yap. Abubakar'a doğru güzel kaldırma. Aboubakar. Aboubakar gelişine vuruyor. Üst direk Long dönen pozisyon top ağlarda. Long hat-trick yapıyor. Long orada bir yerde sakat olarak yatıyordu. Kalkmış gelmiş bari. Şurada şutu çekiyor. Üst direk ve dönen pozisyon Long pas da atıyor resmen. Pasa bastık. Güzel bir maç yaşanıyor. Hat-trick yapıyor ilk yarı Long. Bu arada Aboubakar Messi gibi direkçi olmaya başladı, belli oldu. Maçta bir direkleri vuran Messi vardı zamanında önceki seride. Şimdi de Aboubakar var. Şimdi hareketini yap güzel. Oo, penaltı mı oldu hacı? Kırmızı kart yedi. <laughs> Barney hareket yaptığım anda o normalde ayağıma kayıyordu. Ama biz de dönüş yapınca ayağa kaymış oldu. Ve faul yaptı. Burada görüyoruz. Tam döndüm. Adama bak. Talihsizliğe bak. Talihsizliğe. Şimdi topun gerisinde Aboubakar. Aboubakar değil de bir saniye. Şu Arda Turan'ın bir golü yok. Adam bir gol atsın hacı. Arda Turan neredesin? Seç Arda Turan'ı. Şimdi her zamanki gibi sağ taraf ve gol gol gol. 49. dakika Arda Turan ilk golünü atıyor bu takımda penaltıyla. Aboubakar penaltıcı ama Aboubakar dedi ki al sen at dostum dedi. Bu takımda bir golün olsun dedi. Ve kardeşlik de dostluk da gidiyor bu takımda. Aboubakar şimdi baskısı olmadı. Emre Can. Emre Can'ın mevkisi orta saha olduğu için güzel oynuyor. Emre Can gidiyor. Emre Can. Emre Can. Emre Can bir hareket daha. Emre Can'ı indiriyorlar. Bir sarı kart çıkıyor rakibe. İndiren indiren oluyor. Aboubakar şimdi free kick'ten atar mısın dostum? Aboubakar. Ya nasıl kaçar ya dostum? O kadar da az bastım be. Az bastığımı düşündüm ben. Fazla bastığımı değil, az bastığımı düşündüm. Emre Can top aldı. Emre Can gidiyor şu anda. Emre Can gidiyor. Emre Can. Emre Can bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap, bir daha yap. Oo, serbest vuruş. Serbest vuruş, yine serbest vuruş. Aboubakar topun gerisinde. Aboubakar.
Aboubakar atıyor. 60. dakika atacağım dedim ve attım. Burada görmüş olduğunuz gibi şut ve top ağlarda. Ufak bir dokunuş yaptım. Aboubakar 90'a asıyor. 90'a da asmıyor. Neyse 60. dakika 1-0 oluyor. 1-0 1-0. Şimdi topu kaldır. Aboubakar'ın bulunduğu noktaya doğru. Aboubakar, Aboubakar ve top ağlarda. 64. dakika. Aboubakar'dan hızlı bir şekilde bir gol daha geliyor. Fark 6'ya çıkıyor. Burada topu kaldırdık. Aboubakar topla buluştu. Şutunu çekiyor ve top ağlarda. 6-0 6-0 oluyor gençler. İnanılmaz bir maç yaşanıyor. Rakip şu an kırıldı. Resmen kırıldı rakip çünkü oyuncusunun biri kırmızı kart yedi. Ondan dolayı fena bir şekilde kırıldı takım. Şimdi tekrar pas. Long. Long şimdi Garcia. Garcia'dan Aboubakar'a. Aboubakar şimdi topu kaldırdı Emre Can'a doğru. Emre Can gidebilirdi, gidemedi. Emre Can'a niye tekrar kontrol çıkmadı? Aboubakar baskısı. Aboubakar. Aboubakar hadi topu alırsın. Şimdi güzel. Aboubakar'ı görür müyüz? Aboubakar şimdi Long'u gördü. Long. Long. Long atıyor. 79. dakikada 0-7 Antalya diyoruz. 0-6 Ankara'ydı. 0-5'i bilmiyorum. 0-7 Antalya diyoruz. Memleketim Antalya oluyor. Burada Long güzel bir şut toparlarda. 7-0 oluyor be gençler. İnanılmaz bir maç yaşanıyor. Güzel bir maç yaşanıyor bizim açımızdan. 90+2 artık maç bu şekilde biter gibi. Şimdi vuruyorum kafayı. Long. Long alır mı o topu? Aldı, Long gidiyor. Long kaleci de çıkıyor. Long atıyor. 90. dakika. Ne 90. 90 artı 2. Maç bitmişti artık. Son bir atak oynanıyordu. Hakem bu atak bitsin öyle bitireyim dedi maçı. Vuruyor Long. Long, Long. Long maça damgasını vuruyor bu maçta.
After the other with his team. That's the final whistle.
Ve maç bitiyor gençler. İnanılmaz bir maç yaşanıyor. Arda Turan ilk golünü attı. Aboubakar frikikten golünü attı. Long da maça damgasını vurdu. Maçın adamı Long oluyor tabii ki de. Teknik direktörler bir tokalaştılar, bir çarpıştırdılar elleri. Rakipte kırmızı kart var bir. Bu şekilde bir maç sonucu. Şimdi bunlara bonuslara bakalım. 50 bonus aldık. 5'te 5 yaparak ligde birinci sıradayız. İkinci sırada hemen arkamızda bir takım geliyor. 3, 4, 5, 6 hemen şöyle bakalım. Geçen bölümdeki bir üst lige çıkan takımlar yok, onu söyleyeyim gençler. Puan durumu bu şekilde gençler. İleri diyelim. O bu arada kupada Lyon çıkmış. Farklı bir rakipti. Neyse gençler, bir sonraki bölüm ligde Sassuolo ile oynayacağız. Enteresan bir şey. Nottingham'la oynayacağız. Telaffuzlarım yanlış olabilir. Kimse kusura bakmasın. Fulham'la oynayacağız. Sonra Q Park. Ondan sonra Brentford'la oynayacağız. Ondan sonraki maça geçmeyeceğiz tabii ki de 5 maç oynayacağız dediğim gibi ligde. Ondan sonra videoyu bitiririz gençler. Bu arada 5 maç oldu değil mi? 6. maç yazması lazım. Hemen bakıyorum. Evet, 6. maç. Neyse gençler, videoyu burada bitiriyorum. Bir sonraki bölüm görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.